Doğan Yurdakul'un buralar görünüyor mu? Işık var çünkü parlıyor belki. Abi, ağabey. Dündar Kılıç'ın hayatını anlattığı bir kitabı var. Bu kitabı ben 2001-2002 yılında İstanbul'da satın almıştım. Onu da gittim bir korsancıdan satın aldım. Niye fazla para vermeyeyim diye. Korsancılar daha ucuz yapıyor. Doğan Yurdakul bu kitabın içerisinde Dündar Kılıç'ın hayatından bahsetmiş. Dündar amca, Dündar Kılıç'ı ben gördüm. <clears throat> Dündar Kılıç'ın hayatından bahsederken 225. 200-230. sayfalar arasında Yılmaz Güney Yumurtalık'ta hakimi, savcıyı her neyse görevi öldürdü.
Hakimi.
Sefa Mutlu hakim değil mi?
Hakim mi?
Hakim.
Sefa Mutlu.
Evet. Onu öldürdü. Niye öldürdü? Nasıl öldürdü? Bize aksedilen avradına sövdüğü için alkolden o sırada vurmuş.
Alkolden. Gürültü yapıyor da sana sus niye böyle yapıyorsun deyince çekiyor silahı vuruyor.
Mermi patlatmış, öldürmüş.
Ha.
Şimdi bu kitabın içerisinde Doğan Yurdakul, ben daima telefon açtım. Dayı dedim, bak dedim, bu dedim kitabın içerisinde böyle böyle yazıyor. Ama sen bana böyle böyle anlatmamıştın. Bu kitapta ya dedim Doğan Yurdakul yalan söylüyor ya sen yalan söylüyorsun.
Doğan Yurdakul yalan söylüyor.
Doğan Yurdakul adamın ismi.
Ha, yalan söylüyor.
Şimdi Doğan Yurdakul diyor ki bunu diyor ben diyor görmeye gittim diyor. Yani Dündar Kılıç'ın ağzından işte Yumurtalık'a gitmiş. Ceyhan'a gelmişler. Bir tane Malatyalı kabadayı bulmuşlar. Bu kabadayı Uğur Ersoy ile birlikte Yumurtalık'a gidiyor. Orada görüştürüyor. Dayımın bana anlattığına göre de Celadet Özer <clears throat> cezaevi müdürü
Cezaevi müdürü 1974 74.
74. Orada kendisiyle görüştüren kişi de Topal Selahattin.
Benim.
Yılmaz Güney ile cezaevinde Dündar Kılıç'ı görüştüren kişi Topal Selahattin. Nasıl oldu dayı, bir anlatır mısın?
Ben Dündar Kılıç'ı İstanbul'dan tanırım.
Evet.
Dündar Kılıç'ın kızı rahmetli oldu. Bizim arkadaş Bahçe İhsan vardı, Adanalı Arap uşağı. Onun oğluyla evliydi, o da Uğur'du.
İkisi de Uğur'du, evet.
İkisi de Uğur'du, ondan evliydi. Bunun bir tane çocukları vardı. Küçüktü o zaman çocuklar.
Onur, İsmail Onur.
Bilmiyorum onu ben. Çok küçükken görmüştüm. 2 yaşında kucaktayken görmüştüm. Ben çünkü devamlı kulübe giderdim. Bahçe İhsan ortaktı. Ondan sonra Dündar Kılıç oraya gelir gider. Yalnız Dündar Kılıç'ın kardeşi İbrahim Kılıç vardı. O ortaktı. Bir de bizim Adanalı Nuri vardı. Demirspor'un Nuri. Ben de humar oynadığım için, humar çok oynadığım için ben de devamlı İstanbul'a gittiğim zaman onlar Osman Bey'de, Mecidiyeköy'de, Teşvikiye'de devamlı yer değiştikleri yerde, eski binalarda kulüpleri vardı, güzel kulüp. Ben de telefonla görüştüm filan yerdelerdi. Taksiciye verirdim, giderdim orada şey yapardım. Zaman geçti aradan. Bana İnce Cumali diye meşhur bir kabadayı. İnce Cumali kabadayı mabadayı değildi. Topçu, doğru düzgün bir adamdı. Onun kardeşi vardı.
Şevki.
Şevki. Şevki bana telefon açtı. Şevki'nin de bana daha evvelden bir olaydan dolayı, yaralama vurma bir olaydan dolayı bana Bankalarda karakolunda faydası olmuştu. Faydası olduğu için dedi ya dedi. Benden büyüktü. Aa dedi buyur kardeş dedim. Ya dedi bizim bir arkadaş geldi. Kim dedim? Dündar dedi. Dündar Kılıç. İyi dedim ben tanırım. O da ben tanırım. Sen tanıyor zaten dedi. Çünkü İstanbul'da ben kulübe gittiğimde Dündar ara sıra gelir ama İbrahim'le de daha çok samimiydi.
İbrahim amca öldü herhalde bildiğim kadarıyla.
O da ölmüş duyduğuma göre. Hayattaysa bunu duysun. E dedim, ya dedi bu dedi Yılmaz Güney içeride burada çok samimi olduğu için bunu görmek istiyor dedi. Ben imkanımı kullanayım dedim, hadi dedim, şey yapın dedim. Gittim bunları tuttum. Eski Genel Ev sokağında bunların kulübü vardı. Kulüp de kahve şeklindeydi. Güzel ama çok çalışıyordu. Büyük para kazandı orada. Aldım, Dündar Kılıcı aldım. Kendini aldım ben. Cezaevi müdürüne oradan telefon açtım. Cep telefonu falan yoktu. Dedim ya dedim. Celalet Özer'di, Samsunluydu. Hayatta ise benden çok samimiydi. Hatta daha evvelde bundan 15 sene evvel geldi evimde 3-4 gün karısıyla beraber kaldı. Carrefour'un orada daireleri varmış, dairelerini saldılar, parayı aldılar, gittiler. Ben de 3 gün 4 gün kaldılar karısıyla beraber. Kızı da Mersin'de bir mühendisle evliydi. İyi dedim, bindik arabaya gittik. Şeye telefon açtık Celal dedim ben bir misafirle geliyoruz yanına seni ziyaret etmeye geliyorum. Demedim ki Yılmaz Güney'i görüyor. Yılmaz Güney'in babası rahmetli Hamid amca benim köyümde. Yılmaz Güney'in babası elciydi. Urfa'da, Halfet'e. Oradan ırgat getirirdi, bizim köyde pamuk toplarlardı, kazma döverlerdi. Oradan ben tanırım, küçükken tanırım. <coughs> Neyse, vardık Celalet'in yanına. Talimat verdi, arabayı da içeri soktuk, gittik. Kapıyı çaldık, içeride buyurun falan falan dedi, Dündar'ı tanımadı. Bu dedim, rahmetli İnce Cumali'nin kardeşi. Beni sormaya lüzum yok. Bu görmüş olduğun da hemşerin dedim. Kim dedim bir bakayım bir. Meşhur dedim Dündar Kılıç. Hatta kalktı boyun boyun sarıldı falan falan oturduk, muhabbet ettik, konuştuk. Beraber oturuyor konuşuyoruz. Celalet halen hayatta ise meydana çıksın ve doğrulasın. Dedik ya biz şurada konuştuk konuştuk dedik, biz Yılmaz Güney için geldik. Böyle bir abo dedi, o hakim öldürdü dedi. Onun dedi görüş yasaklığı var dedi. İmkanı yok, imkanı yok muhtel dedim. Bak cezaevine girip girip çıkıyorum dedim ben. Orası bizim evimiz gibiydi dedim. He. Buranın kademesi var, lokantası var, terzihanesi var, marangozhanesi var, ıvırı var, zıvırı var. Orada bir yerde gizli gizli görüşecek dedim. Tamam mamam dedi, ondan sonra girdik. Yılmaz Güney'i çağırdılar. Yılmaz Güney geldi. Onların üçünü bıraktım. Ben öpüştük möpüştük, onu bıraktım. Ben çıktım. Onlar görüştüler. Görüşmeleri bitti. Onları götürdük. Yerlerine bıraktım. Konuştuk. Teşekkür etti bana. Dündar Kılıç. O da teşekkür etti. Cevap geldiğin zaman da zaten her zaman geliyorum dedim. Kumar oynamıyor dedim. Biliyorsun dedim. Güldü müldü çekti gitti.
Celalet Özer hayattaysa onu ben görüştürdüm. Ne kabadayı ne şu meşu. Ben kabadayılıkla görüştürmedim. Dostumdu, ahbabımdı, bana güvenirdi. Ben içki içmem, sigara içmem. Cezaevinde yatarken esrarı fıs fıs içerlerdi. Ben onlara müsaade etmem. Cezaevi esrar yatağıydı. Baş edemezlerdi.
O zamanlar öyleydi.
O zamanlar öyleydi her şey. Şimdi ama son zamanlar ben girdiklerimde esrar değil, çekirdek dahi girmiyor cezaevine.
En son ne zaman girdin dayı içeri?
Şimdi çok şükür.
En son 6 sene evvelisi.
Niye girdin?
Silahtan yakalanmıştım. Eski bir cezam vardı. Bir sene cezaydı. Ona da 2 aya yakın yattım. Şartlı tahliye olduğu için ona çıktım. İmza attım.
En son savaşımız ne zaman olmuştu? 2005 yılı mı?
En son savaşım 2006 yılında.
2006 yılında. Ölen öldü. Allah rahmet eylesin dayımız.
2006 yılının Nisan ayının rahmetli yeğenimi öldürdüler.
Cevabı verildi.
Ona zaten öbür yeğenim de gereken oradan yaptı. O kişi de öldü. Yeğenim ona o onu öldürdü. O onu öldürdü. Öyle dava kapandı gitti. Evet. Ömer Lütfü Topel'i mi bahsediyor?
Ömer Lütfü Topal değil. Şimdi Ömer Lütfü Topal konu dışı olduğu için.
Ha.
Şimdi gazino çalışanları veya gazinocular, gazino işletenler aşağılık insanlar değiller. Bizi toplumda böyle görüyor Türk toplumu. Ama öyle bir şey yok. Kadınları ağına düşüren, kadınları satan, kadınları genel eve satan, kadınları sokakta pazarlayan insanlar olarak görüyorlar. Gazino ve pavyon dünyası o şekilde işlemiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde daha yeni yeni bir 10 yıl, 15 yıldan beri bu ayağa düştü. Evrim geçirdi. Disco Bar ismini aldı. Bakalım. Gazinocu Topal Selahattin'in yanında çalışan ünlülerin isimlerini söyleyeceğim şimdi size. Bediye Akartürk, Melek Görgün, Melek Hanım hayatta. Mine Koşan.
O da hayatta da.
Mine Koşan hayatta diye biliyorum ben.
O da hayatta, o da hayatta.
Ha.
Baki Çallıoğlu rahmetli oldu. Bergen rahmetli oldu. İzzet Altınmeşe yaşıyor. Yıldız Ayhan, Gazi Ayhan.
Yok, ha. Ha.
Ahmet Gazi Ayhan, o öldü de Yıldız Ayhan yaşıyor herhalde.
Çok yaşlı olmalı bunlar ama.
Tabii tabii.
Yaşlı tabii ya, sen ne konuşuyorsun ya?
90-80 var mı?
Aşağı yukarı bizden büyüktü.
İzzet Altınmeşe'nin kardeşi Sadık Altınmeşe.
Sadık da rahmetlik oldu. O bende emekli oldu.
Ülkü Ülker sinema sanatçısı, ses sanatçısı.
O rahmetli geldi.
Eski öğretmenlikten şey yapma, ülke ülke. Bırakma.
İri bir kadınmış.
Sesi mesi yoktu işte. Kıvırı zıvırı oyunu moyunu vardı, bilmem neyi vardı. At deve gibi kadındı. Ha.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ölenlerin öldüyse kaldıysa bilmiyorum.
Öldü öldü.
Öldü mü? Allah rahmet eylesin, bilmiyorum.
Biricik hanımefendi.
Biricik hayatta.
Biricik...
77 senesinde, o 76 demiş ya, 77 senesinde evime de geldi.
Şimdi ben telefonda görüştüm. Tamam.
Misafir olarak ziyafet ettirdim.
Tamam dayı. Evine gelmeyen mi var senin?
He.
Şimdi tabii evine geldi de misafir olarak geldi. Yanlış anlamasınlar. Biricik Numune Pavyon'da çıktığında 1975-76 yıllarında 19-20 yaşlarında cıvıl cıvıl güzel bir kızdı. Güzel sahnesi vardı. Ailenin de müzisyendi demiş kendisi.
Meşhurdu da.
Meşhurdu. Evet. Tabii Biricik Hanım şimdi ben televizyon bazı yerlerde Ayağa düştü, Gaziantep'te sokaklara düştü, orada burada yaşıyor diye lanse etmişler.
O zaman evet.
Öyle bir şey yok. Ben telefonda görüşmüştüm kendisinin. Bir de manevi kızı var. Onunla telefonda görüştüm. Öyle bir şey yok. Hanımefendi kendisi hayatını idame ettiriyor, yaşıyor. Yeniden çalışmaların olacağını söyledi bana telefonda. İleriki zamanlarda yeniden görürüz inşallah. Muhterem Nur'dan bahsettik. Pelin Ceylan, film artisti, aynı zamanda pavyonumda programda yapmıştı. Müslüm Gürses, çok güzel, çok sesli bir sanatçıydı. Türkiye'nin Bob Marley'i derdim ben ona. Sonradan Muhterem Nur'la evlendi. Şükran Ay, Savaş Ay'ın, gazeteci, muhabir Savaş Ay'ın annesi.
1966'da çalıştı.
Çok çalıştı vallahi.
66, iyi hesap et, 52 sene evvelisi. Antep'ten getirdim. Bir de bu şey vardı. Onun yanında, şimdi Yılmaz, menajer Yılmaz'dan konuşan kadın kimdi?
Fatma Belgen.
Fatma Belgen de beraber. O hayattadır.
Hı.
Şükran Ay öldü. Savaş Ay da öldü.
O öldü he.
He.
İkisi de öldü.
He. Yok yok. Fatma Belgen hayattaydı. İkisini Antep'ten getirdim. Marmara Pavyon'da çalıştı. Yazlıkta, galeryanın orada.
Latif Doğan. Latif Doğan.
O daha dünkü o ya.
Latif Doğan o zaman ünlü değildi. Ünlü değildi. Gelirdi, gezerdi arkadaşlarıyla beraber ara sıra sahneye maneye çıkardı.
Dünkü daha.
O İzzet'le beraber gelirdi. Ondan Sadık'la beraber Sadık'ın yanına gelirdi. Yani o bir erkek sanatçıların arkadaşların yanına gelirdi. Ondan şey yapardı. Sonradan
Latif'in ne işi var? 10 sene nasıl
o şey oldu.
Gülay Alp.
Gülay Alp çalıştı bende.
çalıştı.
Gülay Alp'i yani yeni nesil herhalde bilmiyordur. Ben de bilmiyordum. Ben biraz
Bilmez tabii. He. Bunlar
O
araştırdım buldum.
eskiler.
da film yıldızıydı.
Zamanın ünlüleri bunlar.
Film. He.
Çektiği filmler
Zamanın ünlüleri.
bak şimdi bu Bergen'in hayatıyla ilgili bir şey yorum falan yazmıştım. Ben bir tanesi demiş ki bunca zaman neden susmuş beyefendi demiş Selahattin Erbaş için. Ölen insanın ardından atıp tutmak çok kolay değil mi diye bir şeyler yazmış. Ben de gereken cevabı yazdım.
He.
Fakat bu kitap 2014 yılında yazıldı kardeşim.
Onu söyleyen hanımefendi.
Yani
İsmi ne onun?
Burcu Demirhan kendisi de sanki bu pavyon aleminden yüzünden gözünden belli zaten.
Neyse bir kendi karşıma çıksın ondan bir konuşacak bakayım. Ben kimsenin aleyhinde konuşmuyorum.
Artık yani bizim orada konuşacak bir şeyimiz yok.
Konuşacak şey var. Kötü şeyler de var, onu konuşmuyorum.
Bizim konuşacak bir şeyimiz yok.
Hiç zannetmiyorum yani. Yavuz Hakan Tok'un kitabı 2014 yılında çıktı. Benim de bu kitabı bulmam şu şekilde. Selahattin dayımın hayatını bu şekilde kameraya alıyorum. Şimdi yaptığı şeyler şunlar bunlar. Bana Bergen'i anlattı. Ben Bergen'in olan hikayesini biliyorum da sıradan işte ünlü insanlarla yaptıklarını anlatırken ya dedim şu Bergen'i bir de internetten araştırayım. Bir baktım Yavuz Hakan Tok kitabı yazmış. Ben de buldum. Kendisiyle de görüştük. İçeriğinin yalan yanlış olduğunu da kendisine söyledik. Olmadığını da söyledik. Yani biz bunu her gün Bergen hakkında konuşmuyoruz. Her gün Bergen ile ilgili bir şeyler yapmıyoruz.
Yani bundan dolayı bu zamana denk geldiği için konuştuk. Şimdi Tarık Akan'ın İstanbul'dan gelip de Adana'da dayımı bulduğunun hikayesi de var. Onu daha sonra yazacağım. Ben kendim yazacağım. Ve ekleyeceğim, yazmam gereken yer var. Oraya ekliyorum. Oradan okuyabilirsiniz. Şimdi Türkiye'nin her yerinden insan gelip gidiyor buraya. Ve bunun belgenin Adana'ya bu şekilde geldiğini biliyorlar. Ama Yavuz Hakan Tok bilememiş. Dayıcım şimdi bu kitabı Doğan Yurdakul'un söylediğine yalan diyorsun yani.
Hep yalan.
Yani sen görüştürdün.
Baştan sonuna kadar yalan.
Peki. Burada bu Sinemacı Mehmet'in sana yaptığını da anlatır mısın?
Kime?
Sinemacı Mehmet'in sana yaptığını anlatır mısın?
Sinemacı Mehmet Allah rahmet eylesin.
Öldü mü?
Öldü.
Öldü, Allah rahmet eylesin.
Kendi eceliyle öldü.
Yani birisi
Sinemacı Mehmet kim? İbrahim Tatlıses'in Fırat dizisinde kayınbabası rolünü oynuyordu ya, yaşlı.
O meşhur.
O.
O şey filmini çevirdiler ya.
bayan öldüğünde ağlıyordu orada dede rolünde.
He, Fırat, Fırat. He he he.
Buğday serpiyordu şapkalı, şalvarlı.
Evet.
Sinemacı Mehmet o.
O kadın Gülben Ergen'in filmi mi? Gülben Erben mi?
Yo, İbrahim Tatlıses'in Fırat dizisi.
Ha, Fırat dizisinde.
He.
Şu Fırat'ın suyu.
Ha, ha.
He. O yaşlı o. Sinemacı Mehmet derdik biz ona.
O çoktan öldü.
Peki bu Sinemacı Mehmet'in sana yanlışı neydi? Nasıl oldu?
Sinemacı Mehmet'in yanlışı bana, Sinemacı Mehmet dedi, İstanbul'da dedi iki tane bayan var dedi. Sanatçı mı dedim, yoktu, kons dedi. İyi dedim, kaç lira dedim, iki tane bayan. 50 bin lira dedi. Sene 1974. Para var bende. İyi dedim, gel al gel kardeşim dedim. Gitti aldı geldi. Aa, benim parayı ben verdim, gitmiş Yıldız Bar'a getirmiş. Ulan oğlum parayı ben sana verdim.
Meşhur gazinoya bağırıyordu zaten.
Kaç lira para verdin?
Sen niye gittin?
Sinemacı Mehmet menajerdi.
50 bin lira.
50 bin lira verdin.
50 bin lira 1974 senesinde hesap et.
Büyük para. Sonra?
Lan oğlum o tamam oraya getirdin. Kadınlar orayı istedi. Oralar dalavere, sahtekar çok ya, yalancı çok ya. Bunlar da destekçisi. Ben harbiciyim. Takır takır para veririm. Dedim paramı getirdim, ne yapayım? Benim yeğenim de rahmetli Hasan vardı.
Hasan dayım, evet.
Ha, Hasan. Hasan Kamışlı, Kamışlılardandı. Dayı dedi bunu ne yapmam lazım? Dedim oğlum parayı alırız dedi. Ben o zaman İstanbul'a çektim, gittim. Parayı aldım. 10 gün, 15 gün sonra aldım.
Yani seni salladı öyle mi?
Ben salladı 10-15 gün sonra ben İstanbul'a gittim. İstanbul'a gittikten sonra bir haber aldım ki bizim yeğen tutuyor barın içerisinde, başka barın içerisinde sinemacının ayağına sıkıyor. Ayağına polis. Ondan sonra kaçıyor, maçıyor, kayboluyor. Ben geldim, hemen duydum geldim. Geldim bunu 74 senesinde polis arıyor. Ben de polisten aram çok iyi olduğu için ben polise yanlış yapmayı istemedim. Benim yeğeni teslim ettim.
Nereye teslim ettin?
Adana cezaevine. Adana
Yarbaşı Karakolu mu, Ötegeçe mi, Hürriyet mi?
Yarbaşı, Yarbaşı.
Yarbaşı Karakolu.
Teslim ettim. O şeye geldi. Bir af vurdu o zaman.
Evet.
7 ay falan yaptı.
Ecevit'in
7 ay kadar yaptı. O zaman Ecevit affı mı?
74 afında.
Kim affı?
He, Ecevit'in afı. 74'te çıktı.
Rahşan Ecevit affı diyorlardı o zaman.
Yok yok, Bülent Ecevit'in.
O 90.
Bülent Ecevit mi? Ondan sonra o da çıktı.
74 afı.
18 sene üzerindeki cezaları bütün affoldu. Tamam dedik. Çıktı o. O çıktıktan sonra sinemacıyla gene irtibat kurduk. Gene konuşuyor konuşuyor ama sinemacı beni sevmezdi. Sever görünürdü. Sevmezdi. Onlar yalakacı, yalakacı adamlara ben yalakayı sevmem. Ben böyle gelmişim, böyle de giderim. Halen sevmem. Başka soracağın şeyler. Ömer Lütfü Topal.
O burayla alakası olmadığı için onu konuşmuyorum ben.
Yok yok yok, geçmiş ünlülerden bahsediyorsun da, ünlülerden bahsettin de.
Şimdi sendikalı pavyon çalışanlar. Şimdi pavyondan ünlüler tamam. Onun yeri ayrı. Onun dünyası başka.
Ha. Ha. Ha, evet başka.
Şimdi bu kitap üzerinden gittik.
Ha.
Kitapları konuştuk. Pavyonun nasıl bir yer olduğunu, gazinonun nasıl bir yer olduğunu az çok izleyicilere anlatmak için.
Eğlence yeri ya pavyon.
Pavyon herkes, eğlence yeri herkes bilir.
Pavyon eğlence yeri.
Şimdi kadın satılan yer olarak biliyorlar.
Yok hayır öyle bak.
Yok alakası yok onu diyen diyen. Evet o da doğru. Var yapan da var, Allah yapmayan da var.
Adana'da var mı?
Ha, duyuyoruz yanlış yanlış. Görmediğimiz için kimse kimseye iftira atmaz.
Pavyon eğlence yeri yani, öyle şey batakhane falan değil.
Kadın sarhoş anlaşıyor. Kapıdan çıktıktan sonra kimle giderse gitsin bize enteres etmez.
Bize ne ya?
Evet.
İçeriden dışarıya kadar karışır mı?
Eskiden pavyon ve gazino çalışanları
Eskiden pavyon başkaydı, bar başka.
sendikalı imiş. Sendikalı çalışanlar. Yani burada ben kurcalayınca geçmişi buradaki çalışan personelin sendikalı olduğunu, sendikası çalışmadığını,
Ha. Ha. Ha.
Hepsinin sigortası vardı, sendikası vardı,
sigortalı olduğunu.
Evet.
şeyi vardı.
Bakalım. İnce Cumali vurulduğunda sen neredeydin dayı?
İnce Cumali vurulduğunda ben hastanede yatıyordum.
Evet.
Ben de o zaman vurulmuştum. 68 senesinin Haziran ayının 13'ünde ben vuruldum.
8.
23'ünde de İnce Cumali vuruldu. Ben hastanede yatarken vuruldu. Ayağıma alçıya almışlar.
Sırrı Abucalar neden vurdu?
İnce Cumali'nin de şeyi dedikodu birbirlerine. Yanına bir şakacı arkadaş görüyor. O da muhabbet kırgız yaparsan. Gazinocunun kardeşi de gıcık alıyor. Neydi onun ismi?
Abuca, Sırrı.
Abocalar. Sırrı abocalar da çekiyor, sıkıyor.
Ha, o dönem öyle.
Yani İnce Cumali bir şey zannediyor. İnce Cumali kavgacı, dövüşçü değildi. Kırgırcı, muhabbetçi, sohbetçiydi. Deveci Abdullah da yanında, başka kişiler de yanında.
Bornovalı Nuri de o zaman gelmiş buraya. Ben Bornovalı Nuri'nin yanına gittim şeyde İzmir'de.
Bornovalı buraya geldiğinde şeyin yanına geldi. Deveci Abdullah'ın yanına. Biz orada tanışmamız. Oraya gittiğimizde orada tanıştık. Bornovalı Nuri de öyle şeyci falan değildi yani. Bir sulhçıydı. İyi bir insandı.
Evet.
Yani isim yapmıştı, bilmem sözü geçiyordu.
Ya o zaman böyle devir böyle değil, devir öyleydi.
Bu tip. Onu vurdurayım, onu vurdurayım, onu vurdurayım yok. Adam villa milla falan ayarlamış. Kendini yüksek şey yapmış.
Evet.
Herkese karşı sevdirmiş, saydırmış ve söz sahibi olmuş.
Ben onun Çeşme'de yanına gitmiştim. Daha o zaman gittiğinde gidersen selam söyle demiştim. Selamını ilettiydim. O da rahmetli oldu diye biliyorum yani ben de. O da rahmetli oldu.
Evet, ölmüş, Allah rahmet eylesin. Deveci Abdullah da öldü. Gerçi kimse kalmadı da.
Biz gereken konuyu burada konuştuk. Bilmesi gerekenler, duyması gerekenler duydu.
Daha konuşulacak çok şey var ama.
Şimdi koskocaman bir hayat, 52-53 yıldan beri gazino işleten bir insanın hayatı.
57 sene.
57 sene pardon.
57 seneden beri. Türkiye'de bende eski yok.
Biz bunu kayıt altına aldık şu an. Bu şekilde aldık. Biz kameralar önünde nasıl oynanır, ne yapılır bilmeyiz. Biz düz insanlarız. Burada konuştuklarımız gerçektir ve şahit.